Herkese selamlar dostlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Birkaç gündür böyle yüz yüze sizinle baktığım o uzun açılımları yapamıyorum. Kısa reels videoları olarak enerjiyi yoklayabiliyorum. Neden peki? Çünkü birkaç gün önce sabah saat 7.30 gibi boynum tutularak uyandım. İnanılmaz bir ağrı ve hiç boynumu kımıldatamadığım bir yerde hemen doktora gittim ve iğne tedavisi başladı doktor. Bu süreç içerisinde de o iğnenin etkisiyle zaman zaman kas gevşeticinin etkisiyle yatıp kaldığım için enerjim bir türlü toparlanmadığı için de uzun uzun böyle oturup işte boynumu oynatıp filan bir şey yapamadığım gibi açılım da yapamadım. Dolayısıyla bugün niyetim bu dinlenme, mecburi <laughs> dinlenme süreci içerisinde alanda böyle yokladığım o enerjilerle ilgili başlıklar tespit ettim. Onunla ilgili videoları ve açılımları ardı ardına böyle birkaç tane çekeceğim. Şu an çünkü ilacın etkisiyle, iğnenin etkisiyle boynum hazır hareket ederken bu alanda çekebildiğim kadar bir video çekmek istiyorum. Çünkü bu boyun tutulması bende sistemin dön bak dediği nerelere direniyorsam oralarla ilgili bir uyarı, bu benimle ilgili. Ancak sistemin elbette ki hepimize bir sürü uyarısı var. Mesela eril ve dişilin hali ve ahvalini yoklamak istiyorum. Jüpiter'in, Venüs'ün ve Yengeç Burcu'nun kavuşumlarıyla birlikte ilişkiler üzerinde bir farkındalık enerjisi çalışıyor. Dolayısıyla önce bu videoda erilin hali ahvali ne, gündelik planında neler oluyor, kalbinde neler oluyor ve ruh bilgisi ona nasıl eşlik ediyor, sistem onu nerelerde uyarıyor. Bunları anlamak üzere bir eril enerjinin hali ahvaline bakacağım. Bir sonraki videoda dişilin haline ve ahvaline bakacağım. Bütün bu eril ve dişil alanlarını yokladıktan sonra da niyetim aşk dediğimizde o alanda, biz alanında, ilişki alanında en çok nereden inciniyoruz, neden inciniyoruz ve burada nasıl şifalanırız? Bununla ilgili bir açılım yapmaya niyetim var. Çünkü huzur ve mutluluk hepimizin kovalayarak yakalayacağımızı düşündüğümüz, peşine düştüğümüz, işte o oltanın ucundaki Havuç misali yakalamaya çalıştığımız bir şeymiş algısı. Yani huzur ve mutluluğun bir yolda olma hali olduğunu, an be an yaşadığımız bir şey olduğunu, atladığımız ve kovalamaya çalıştığımız bir şey. Dolayısıyla huzur ve mutluluğu kovalamayı bıraktığımızda, sistemle bir akmaya başladığımızda içimize süzülen bir olma hali aslında huzur ve mutluluk. O anla olabilen halimizin birleştiği ve o anın içinde huzurda, huzurla ve mutlulukla olma halinin bizim içimize süzülen bir enerji olduğunu ve içimizden de dışarı süzülen bir hal olduğuna uyanmamız gerekiyor. Dolayısıyla önce bir erilin haline, ahvaline bakalım. Neyle uğraşıyor, neler yapıyor eril, gündemi ne? Bu gündem enerjisinde, dünya planında bir şeylerle dönüyor mutlaka. Fakat bunun ruhunda ve kalbindeki yansıması ne? Ne iyi gelir erile? Böyle sorular var aklımda. Dediğim gibi benzer bir alandan dişilin de enerjisine bir bakacağız. Kolektifteki dişil enerjiler neyle uğraşıyor, neler yapıyor? Bakalım sevgili kolektifteki eril enerji. Gündeminde neler var? Gündem enerjin neyle dönüyor? Hayat planında nelerle meşgulsün? Gündeminde bir endişe, kaygı enerjisi var erilin kılıç dokuzlusuyla. Nasıl bir süreçten geçiyorsa bu süreç onun elini kolunu, pardon kılıç sekizlisi, elini kolunu bağlamış şekliyle ve bir kurban olma duygusunda içinde döndüğü döngüden çıkamayacağını, kurtulamayacağını, buradan çıkabilmesi için ona birilerinin el uzatması gerektiğini, birilerinin onu kurtarması gerektiğini düşündüğü, biraz böyle yasaklı bahçelerin meyveleriyle, bu sadece ilişki anlamında değil, belki de hakkı ve haddi olmayan iş, güç, kariyer, yatırım gibi alanlarda da biraz elini böyle nefsle uzattığı bir yerlerde, oralarda canının yandığı gibi bir enerji var burada. Kendini bugüne kadar yürüdüğü bütün o yol, olma halleriyle, bağlarla, bağlantılarla bağımlı hale getirip kendi elini, kolunu ve gözünü bağladığı ve buradan çıkmak için de bu bağların çözülmesi için de birinin onu kurtarmasına ihtiyaç duyduğu bir gündem var. Belki yaşadıkları, ülkenin ve dünyanın da yaşadığı bu ekonomik krizin verdiği bir etkiyle hayal ettiği yatırımlar istediği gibi olmadı. Belki bir takım planları istediği yere varmadı. Hoş geldin bebeğim.
Neyse buradaki durum, kendini kurban edilmiş hissediyor eril enerji. Bakalım buna eşlik eden kalbi, duyguları, yani burada zihni bir gündemi varken buna eşlik eden kalbi, duyguları nasıl? Tabii sen buraya yerleş aşkım. Hiçbir sakıncası yok bizim için. Ne olabilir ki yani? Evet, evren. Öncelikle bir ev, ev olma, yuva olma haliyle ilgili bir durum var burada. Bütün dünyanın ve evrenin yükü sırtındaymış gibi ve bunu sürdürmekle ilgili, burayı döndürmekle ilgili kurbanmış gibi bir enerjisi var sanki. Ve bütün yük sırtında olma halinden yorulmuş bir eril enerji alıyorum ben. Eril enerjide böyle bir yorulma, bir bırakma isteği, fakat neyi bırakacağını bilememe gibi bir hal var sanki. Bırakmak istiyor da ama neyi bırakacağını bilmediği için birinin gelip onun yerine bu seçimi yapmasını ister gibi bir hal var. Peki ruhu ona nasıl eşlik eder? Ama lütfen, ama lütfen bir eril enerji olarak sınırlarını ve haddini bilmen gerekiyor. <laughs> Öyle her bulduğun boş alana yayılamazsın. Her bulduğun boş alan senin yayılabileceğin bir yer değil. Cevap verme bana. Ne? Ne? Sen ne güzel bir şeysin. Sen ne güzel bir şeysin. Arkadaşlar kusura bakmayın. Evet. Eril'in peki ruhuna iyi gelecek, ona iyi gelecek şey ne? Bir de buna bakalım. Valla Eril'in içini, şimdi burada bir kelebek gibi görüyoruz ama bir güve, için için onu yiyip tüketen, hani böyle şey vardır ya, kışlıklarımızı koyarız, kazakları ve onu güve içeriden içeriden yer. Epey bir uzun süre sonra elimize aldığımızda lime lime olur. Eril böyle lime lime olmakla ilgili bir kaygı ve korkuda. Yani onu var eden her ne varsa bugüne kadar kurduğu o düzen içerisinde kendini tanımladığı her ne varsa böyle gedik almış, delik almış şeklinde kendini bir saklama, gizleme, yaralarını saklama, hatalarını, yüzleştiği, fark ettiği şeyleri dile getirmeme, bunu kimseye belli etmeme, örtünme gibi bir enerjisi var. Yanıldığı şeylerle yüzleşiyor eril. Sanki böyle bir enerji. Bugüne kadar kendiyle ilgili, tanımlarıyla ilgili, varoluşuyla ilgili, belki yaşadığı ilişkiyle ilgili her ne ise bununla ilgili tanımlarının, bildiklerinin ne kadar yanlış olduğunu ve nasıl yanıldığını fark ettiği ve bütün dünyanın yükünün onun üzerine yüklenmiş gibi hissettiği, bu yanılmanın ağırlığının altında ezildiği Dolayısıyla da buradan kurtulmak istediği ve bu kurtuluşu da birinin onu çekip alması, onu kurtarmasını istediği bir enerjiyle dönüyor erilin enerjisi. Peki bakalım bütün bu deste enerjileriyle birlikte erilin gündelik hayatındaki hali ahvali ne? <sighs> Eril tutkuyla hareket ettiği, tutkularıyla davrandığı o can enerjisini canının istediği yerden, ama bunu sağlıksız bir nefs olarak alın. Çünkü gerçek can enerjisine uyanan nefesle canının istediğini bilir, duyar ve ona göre hareket eder. Orada biz enerjisi döner. Fakat burada daha ziyadesiyle yakın geçmişe kadar o sağlıksız nefs enerjisiyle döndüğü ve dolayısıyla o tutkuyla, arzuyla, isteyerek, dileyerek, böyle bütün varoluşuyla maksadı buymuş gibi, yaşamın anlamı buymuş gibi döndüğü bir takım düzenler içerisinde yaptıklarının, yani attığı taşların ürküttüğü kuşa değmediğini, beyhude bir çaba içerisinde olduğuna dair ciddi bir kalp kırıklığı yaşıyor. Burada bir isyanı var erilin. Yani eril enerji, belki de bazı kolektifteki eril enerji bugüne kadar bana işte erkek olmak, aile olmak, ilişkide olmak, bir düzeni döndürmekle ilgili anlatılan, öğretilen ve sırtıma o tanımlarla yüklenen her şey aslında bir yalanmış. Ben daha kendimin ne istediğini gerçekten bilen, duyan, sezen bir yerde değilmişim dediği bir kalp kırıklığı yaşıyor olabilir. Bazı erillerin de sanki ilişki alanlarında ve kariyer alanlarında uzun süre emek verdikleri o döngüyle ilgili bir sonlanma, bir bitiş hali gelmiş ve eril bunu hiç beklemiyormuş. Bu beklemediği bitişin geldiğini, yani o ayak seslerini duyamadığı, bu sona doğru koşarak gittiklerinin farkında olmadığı o döngü her neydiyse bununla yüz yüze kalıp böyle onunla yüzleştiği an büyük bir hayal kırıklığı içinde kalmış eril. Bırakmam diyor eril. Yani benim olan bende kalsın enerjisiyle dönüyor. Diyor ki ben burası için çok emek verdim. Neyse o. Belki kendi varoluşu. Değişmem. Bunu diyen eriller olabilir. Değişmesi, dönüşmesi gerektiğini ve aynı döngüde dönmenin onu artık ilerletmediğini fark eden eril, değişmek zorunda olduğunu anlayınca hayır değişmem diye alanında var olan enerjiye, inanışa, o fikre sıkı sıkı tutunma hali, bir cimrilik enerjisi. Ama burası şöyle bir cimrilik enerjisi: eğer değişip dönüşmeye tamam dersem elimde beni tanımladığını düşündüğüm her şeyi kaybederim.
Burada ilişkisi bitmekle karşı karşıya kalmış eriller bu bitişi kabul edecekmiş gibi gözükmüyor. Aksine orada var olan o düzeni sürdürmek ve sorumluluğunu almaktan ziyade sahiplenmek üzere, yani böyle sıkı sıkı tırnaklarını geçirip tutmak üzere bir enerjide çalışıyor sanki. Kimileri de kariyeri değiştirme zamanı gelmiş. Belki bambaşka bir alana geçme zamanı gelmiş. Fakat o kadar sıkı bir cimrilik enerjisiyle elindekilere sahip olma duygusuyla tutunuyor ki bu tamamen korkmak, kaybetmekten korkmakla ilgili. Dolayısıyla da bu bitme enerjisine kurban edildiğini hissediyor olabilir. Yani bu kurbanlık öyle bir yerden geliyor olabilir. Neticede eril diyor ki her ne ise ben tutkuyla, ben böyle o arzuyla, nefs bile olsa canımı canlandıran o ateşle dönerek bir düzen kurdum ve o düzenin tahtına oturdum. Burada ciddi hayal kırıklıkları yaşıyorum. Buna rağmen bırakmam. Öyle bir sıkı sıkı tutma hali ki bilirsiniz, beni takip eden dostlar bilirler. Bu para dörtlüsünü anlatırken bu o cimrilik duygusunu hep böyle anlatırım. Yani işime sıkı sıkı tutunmalıyım, ilişkime sıkı sıkı tutunmalıyım, işte kendimi tanımladım o tanıma sıkı sıkı tutunmalıyım diye. Her sıkı tuttuğunuz yerde sistemin size genişlemek, bollamak, ferahlamak üzerine uzattığı, verdiği hiçbir nimeti de alamazsınız. Çünkü kapalı. Siz sadece sahip olduklarınızı kaybetmemek adına sıkı sıkı tutunmuşsunuzdur. Fakat bu tutunma hali sistemin size uzattıklarını alamama hali olarak çalışır. Peki bütün bunlar olurken kalbinde ne oluyor? Kalbinde bir anda yükselen, bir anda inen böyle hava elementinin, yani bir anda rüzgarlar esip fırtınalar koparken kalbinde, kimi zaman sakin, meltemlerin estiği, böyle o dengesizliğin sürdüğü bir enerji var. Aynı zamanda bu içinde bulunduğu o döngü, o bitme, o kurbanlık haline ona hissettiren her neyse burada kendini yeterince savunamadığını düşünüyor ve kalben bu döngünün onu çok savurmadan ve alt üst etmeden geçmesi için <clears throat> sabır göstermesi gerektiğini düşünüyor. Kalben hissettiği şeyler bu. Peki ruhunun bilgeliği ona nasıl eşlik eder, ne der? Gene hava.
Şimdi bir defa havan ve tokmak. Buyurunuz. Burayı size nasıl anlatacağım biliyor musunuz? Eriller kendi kabı, o kabın içindeki kendi tohumları, potansiyeli, tanımları her ne ise bunu iradeye yerleşerek o rayasını, o tadını, oradaki o sert kabuğu kırıp, ezip o içinden çıkacak, o içinden ona fayda sağlayacak ve faydasız olanları ayırt edeceği o hale gelmesi gerekiyor. Çünkü burada kendi potansiyeliyle bütünleşme, birleşme enerjisini incelikle ve titizlikle, çok pardon, rüzgar estikçe incelikle ve titizlikle kendi özünü bulması gerekiyor iradesine yerleşip o kabın içinde ne var ne yok bir bakmalı. O kabın içinde yer almaması gereken, artık ona hizmet etmeyen her şeyi ayıklayıp var olanların da özüne ulaşmak için iradeyle orada varoluşunu göstermeli. Bu bir bütünleşme enerjisi getirecek. Ruhundan gelen ilk mesaj bu. İçsel olarak ihtiyacı olan bu. Fakat o, bu hani <laughs> havana koyduğumuz şeyi ezerek tadını çıkarırız yani oranın rayası öyle çıkar ya. Eril bu hali ezip yok olup bitmek, kurban olmak gibi algılıyor gibi. Oysa ki kazan diyor ki burası senin fıtratını, burası senin içinde var olan ilgiyi, şefkati, o kazanın içerisinde seni kaynatan, dolayısıyla da seni var eden, şu güzelliğine bakar mısınız nasıl kıvrılıyor ya? Güzel oğlum. Dolayısıyla senin o varoluşunu ortaya çıkaracağın, yani o ham olanı artık pişirip ortaya var olarak çıkaracağın bir yer ve bunu şefkatle yapmalısın diyor. Ruhu bu değişim, dönüşümü duyuyor. Ruhundan gelen bu sesi duyuyor eril, fakat korkuyor, ürküyor burada. Neden? Bir sis perdesi, çok pardon, bir sis perdesiyle örtüldüğünüdür. Oysa burası si notasını verir. Hem sağdan hem soldan. Şimdi hep derim ya size makamda illüzyon yoktur diye. Buradan da okusanız si, buradan da okusanız si. Aradaki i'yi hep size nasıl anlatıyorum? Özellikle hakikat kelimesini açarken hak katındaki iradenize yerleşmek. Dolayısıyla hak katındaki hakkınız olanı o iradeyle ve izinizle almak. Dolayısıyla iyi o iradeye yerleşip kendi izinizi koyma hali. S en sağlıklı, sağlıklı halle olma hali. Si notası o sağlıklı iradeye yerleşme notasını, melodisinin başlangıcı.
Oysa eril burayı sis olarak okuyor. Bildiğim, bulunduğum bütün bu alandan, bugüne kadar döndürdüğüm bu döngüden bir adım dışarıya değişip dönüşmeye çıkarsam, burası bende bir belirsizlik, önümü görememe, göremediğim için kendimi kaybolmuş hissettiğim bir duygu veriyor diyor. Oysa sistemde diyor ki sen bunun kurbanı değilsin. Sen o iradeye yerleşerek burayı geçebilensin. Buraya sistemin erile ne söylediğine dair kart çekmek istiyorum. Seni bir oradan alalım da. Burada sistem erile nasıl yardımcı olur? Hop. Ah ah ah. Sistem diyor ki bütün buradaki korkuların, saplantıların senin nefsinle ilgili, senin kendi sağlıksız egonla ilgili. Kendini kurban zannediyorsan da bu senin sağlıksız egon, yüzleş. Şeytanınla yüzleş. Önce burası böyle çalışacak. Zaten bunu yapabilme halin senin önce ruhunla, kendi varoluşunla, hakikatinle birleşmek ve buluşmak anlamına gelir. İşte bu birleşme ve buluşma bir eril enerji kendi hakikatine ve hakiki iradesine sağlıklı bir şekilde yerleştiğinde ona eşlik edecek, iradesine yerleşmiş bir dişille hizalanır. İşte sen önce bunu yap, ben senin hizalanacağın dişil enerjiyi de alanına getireceğim diyor. O zaman bil ki o tüm dünyayı döndüren zevkler, keyifler, hoş şeyler evet senin ruhun için, evet bütün bu renkler senin için. Fakat eril burayı nasıl duyuyor biliyor musunuz dünya planında? İrade ve hakikatine yerleşmeden ben bu dünyaya, bütün bu dünyanın zevkini, keyfini, mutluluğunu, hoş şeylerini, bütün renklerini arzu ettiğim gibi deneyimlemek, o canımın istediğini deneyimlemek için geldim diyerek şeytanına yeniliyor. Burası nefsle geçilen bir yol değildir. Nefsle yürüdüğünüz o yolların mutlaka yüzleşilerek sağlıklı bir döngüye dönme hali vardır. İşte tam oralarda sana bunu nasıl yapacağının bilgisini ben verdim diyor sistem. O senin ruhunda var. Sen bu yolu nasıl nefesle geçeceğini biliyorsun, uyan diyor. Sistemin çok net uyan uyarısı var eril enerjilere. Eril enerjiler bu değişimin sesini, gümbür gümbür gelen ayak sesini duyuyor ruhunda. Fakat buraya kurban olmak, kaybetmek, Gibi bir duyguyla bakıyor, korkuyor ve tedirgin. Dolayısıyla da diyor ki değişmemek için elimdeki bildiğim hale sıkı sıkı tutunmalıyım. Yoksa kaybederim, yoksa kaybolurum o sisin içerisinde. Peki dostlar, şimdi ne yapacağız? 3 tane eril kartı çekeceğim. Eril'in kendi halini, ahvalini anlattığı 3 cümle. İsterseniz üçünü de dinleyebilirsiniz. İsterseniz odaklanıp bakın, hangisini seçmek istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Bu kolektifteki birinci eril, bu ikinci eril, bu üçüncü erilin hali için kendi halini kendi cümlelerine nasıl anlatır? Ortak enerji ne? <laughs> Ortak enerji kaçak göçek. Sorun bende değil sende. Sorun sende değil bende. Çok severiz değil mi bu cümleyi? Yani kadınlar olarak en sevdiğimiz cümlelerden biridir. Sorun sende değil sevgilim bende. <laughs> Aslında içsel olarak erilin o korku ve kaygıyla söylediği kolektifteki ortak eril enerjisinde seninle bir gelecek düşünmüyorum ve ayrılmak istiyorum. Fakat bunu bu kadar dürüstlükle dile getirmiyorum. Sorun sende değil bende diyerek biraz kıvırıyorum diyor. Peki, müsaade eder misin aşkım? <laughs> Düşecek şimdi masadan. Şurada yatma sevdası düşecek ya. Evet, bakalım ilk erilimiz ne diyormuş? Ne alakası var gülerek diye de parantez açılmış kartta. Şimdi burada karşısındaki ilişki içerisindeki dişile, irtibatta bulunduğu dişile ya da hayata karşı eril diyor ki yani ne olup bitiyorsa ve ben de ya ne alakası var diyorum ama aslında direkt ve net bana söylediğin, beni suçladığın ya da benden beklediğin ve yapmadığımı iddia ettiğin şeyle çok direkt alakası var bunun. Çok alakası var ama senin haklı olduğunu kabul etmeme egom izin vermez. Konu benim için çok önemli değil ama sen önemseyip üstüme geldiğin için seninle kavga ediyorum. Egolarımızın güç mücadelesinde olması canımı sıkıyor. Buradaki eril alanda, kariyer alanında, ilişki alanında muhatabı her kimse, karşısındakinin ondan beklediği ve ona sarf ettiği sözlerin haklılığının farkında. Fakat bunu asla kabul etmeyi egosuna yediremediği, evet sen haklısın diyemediği, bunu demediği için de egosal bir çatışmaya, yani nefsinden devam eden bir çatışmaya, ego çatışmasını sürdüren bir eril. Peki diğer erilimiz ne diyor? Seni asla bırakmayacağım.
Burada şöyle bir enerji var. Bu seni asla bırakmayacağım da. Çok büyük bir aşkla, çok büyük bir tutkuyla, çok da sağlıklı bir duyguyla bu ilişkiyi yaşıyorum enerjisi değil buradaki seni asla bırakmayacağım. Bu tamamen şöyle bir enerji. Şurada bahsettiğim para dörtlüsü enerjisi, yani sahiplenme, sıkı sıkı tutma enerjisi. Çünkü eril diyor ki çıktığımız bu yolda, bu ilişki benim kendi hayat yolumda ilerlememe hizmet ediyor. Sen benim elimi bırakırsan tökezlerim ve dağılırım. Yani burada aslında kaybetme korkusuyla sıkı sıkı tutan, tutunan bir erilden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada aslında bıraktığında düşüp dağılacağını düşündüğü, yolunu kaybedeceğini düşündüğü bir işin, ilişkinin içerisinde. O yüzden de burayı bırakmaktan korkan bir eril enerji var burada. Peki üçüncü enerji eril ne diyor? Üstüme gelme diyor. Hayat bana ağır geliyor. İşte bu bahsettiğim bütün dünya, bütün evren benim üstüme yığıldı ve her şeyi ben kaldırmak, tutmak, taşımak zorundaymışım gibi ve bu duruma da kurban olmuş gibi hissediyorum zaten kendimi. Açılımın başında söylediğim o enerji. Hayat bana ağır geliyor, zorluklar içinde kendimi bile taşıyamazken seni taşımanı beklemem, seni de taşımamı beklemen ruhumun daralmasına sebep oluyor. Bu seninle bir gelecek istemediğim anlamına gelmez. Bunu nasıl yapacağımı bilemiyorum. Benim zamana ihtiyacım var diyor. Eril enerjiler kolektifte biraz ilişkiler alanında sıkışmış, biraz ilişkilerde kendisinin üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmek konusunda bunalmış, hayatın yükünü sırtında taşımakta yorulmuş. Dolayısıyla buradaki tanımlar gerçekten onun tanımı mı? Bu kadar yükü taşıması gerekiyor mu? Bununla ilgili böyle ikilemde kalan bazı eriller hayatındaki dişilin ya da hayatında kendini ifade edebildiği işin varlığına sıkı sıkı tutunmuş ve burayı bırakırsam ben benden giderim, dağılırım korkusuyla tutunma enerjisinde. Bazı erillerde yeter üstüme gelme, ben kendimi taşıyabilecek noktada bile değilim artık diyor. Peki dostlar, erilin hali ahvali buymuş. Bakalım dişilin hali ahvaline, şayet dişilin ahvalini merak ediyorsanız bir sonraki videoda buluşuruz.